Evet arkadaşlar, bugün Vespa ile ilgili çok sorulduğu için bir telefon tutacağı önerisinde bulunmak için bu videoyu çekme gereksinimi duyduk. Elimizde Nukrotech'in MRT modeli var. Anti vibrasyon kitiyle beraber geliyor. Bunun bir de böyle bir aparatı var. Ayna boşluğunu alması adına şöyle takıyorsunuz bunu. Bu boşluğu alıyor. Daha sonradan da şöyle ufak bir alyanla bunun montajını buradan yapıyorsunuz. Üstüne sabit şekilde geliyor. Şimdi birazdan montajlı videosunu göstereceğim. Evet, şimdi montajını yapıyoruz. Ufak bir vidası var. Bu vidayla da şimdi elimizle ilk önce sıkıyoruz. Daha sonradan ufak alyanla bunu sıktığımızda bu iş hallolmuş olacak. Montajımızı gerçekleştirdik. Telefonumuzu takıyoruz. Şu şekilde sağlı sollu şekilde sıkıştırarak telefonumuza göre ayarlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi 4 tane ekstra darbe sönümleyen sistem. Bu antivibrasyon kiti olarak geçiyor. Bu şekilde de bütün Vespa modellerine montaj yapabiliyorsunuz. Kazasız güzel sürüşler dileriz.